Evet arkadaşlar, bugün size Yunus Emre deney yapacak.
Arkadaş. Ama olacak şimdi.
Peçete, bardak ve bir su lazım bize. Ve deneyimize başlayalım bakalım.
Hadi.
Deneye göre peçetemiz ıslanmaması lazımmış.
Evet, sokuyorum.
Evet, iyice dep bakalım içine Yunus Emre.
Ee, olmayacak kesin o. Bir daha ıslanacak.
Islanmaz bakalım, deneyelim. Islanacak mı, ıslanmayacak mı?
Neden?
Direkt dik koy bakalım.
Koyayım mı?
Evet. Başlıyoruz deneye. Beklet orada, hiç kımıldatma. Bakalım peçete ıslanacak mı? Suyun içinde peçetemiz.
Islandı.
Evet, direkt kaldır. Öyle değil. Şöyle bir suyu şöyle boşalt bakayım. Hı.
Islandı.
Bakacağız. Çek bakalım şimdi.
Ellerim ıslak.
Ellerin önemli değil. Peçeteyi çıkart bakalım. Hadi bakalım.
Ya çıkartamıyorum, ıslak kalmış içi.
Hmm, bu tam oldu bana. Bizim deney olmayacak bugün yine. Getir bakalım. Yok, kuru.
Ha!
Aç bakayım şöyle.
Çekiştir. Ben niye olmadığını anlayamam. Artık şunu koyalım. Bunu koyarsak olur.
O büyük olur. Tamam, deneyimiz bitmiştir arkadaşlar.
Hadi bu son.
Hadi görüşmek üzere. Bay bay yap Yunus Emre.
Ama hadi bu olacak. Şimdi olacak.
Tamam, onu da bir takine çekeceğiz.
Ya hayır. Hı.